Abimiz e, Halit Beytürk için önce bir Fatiha okuyup ondan sonra e, kongremize başlayalım. Mansur Bey buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Azamallahu ecrekum ve ahsene azakum ve gafarallahu merhumetukum ala rahul merhum. El Fatiha mas salavat.
Ondan çok şey öğrendik. Meslek büyüğümüzdü. Bir kez daha Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanı cennet olur inşallah. Arkadaşlar şimdi e, beşinci olağan kongremizdir. Olağan kongremiz. E, daha önce yönetim kurulundaki arkadaşlarla yaptığımız işlerde e, yine benim devam etmemi önerdiler. Bu dönemde yine devam edeceğim. Şimdi e, geçmiş e, dönemde yapılan kısa da olsa az bir şey de olsa faaliyetlerde bulunduk. Bu faaliyetleri Bayram arkadaşa vereyim okusun. Ondan sonra onun üzerinde değerlendirme yapalım.
Gazeteciler Derneği iki bin yirmi iki bin yirmi iki yılı faaliyet raporu. Batman Çalışan Gazeteciler Derneği son iki yılı pandemi sürecine denk gelen iki bin yirmi iki bin yirmi iki yılı çalışma döneminde Güneydoğu Anadolu Gazeteciler Federasyonu'nda bulunan Batman, Siirt, Şırnak, Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis ve Adıyaman olmak üzere dokuz ilin gazeteci cemiyetlerini iki bin yirmi bir yılı Nisan ayında Hasankeyf'te ağırlayarak federasyon toplantısının Batman'da gerçekleşmesini sağlamış olup, Güneydoğu'nun dokuz ilinden gazeteciler ile Batman'daki gazeteciler arasındaki bağın güçlenmesine katkı sunmuştur. Batman Çalışan Gazeteciler Derneği'nin ev sahipliğinde gerçekleşen ve iki gün süren toplantıda Hasankeyf'te tekne turu düzenlenmiş, Hasankeyf Müzesi gezilmiş ve dokuz ilin gazetelerinde Hasankeyf'in tanıtımının yapılması sağlanmıştır. Bölge basınının sorunları masaya yatırılmış, çözüm önerileri üzerine tartışmalar yürütülmüş, gazetelerin dijitale geçmesi ve İnternet Gazeteleri Federasyonu'nun kurulması için öneriler alınmıştır. Batman'ın Hasankeyf ilçesinde gerçekleştirilen toplantıda alınan kararla Türkiye Anadolu İnternet Gazeteciler Federasyonu kurulmuş olup Batman Çalışan Gazeteciler Derneği de federasyonda kurucu üye olarak yerini almıştır. Türkiye Anadolu İnternet Gazeteciler Federasyonu'nun internet altyapısı hazırlanmış olup federasyon yöneticilerinin Batman başta olmak üzere Güneydoğu'nun dokuz ilinde toplantılar düzenleyerek gazetelerin dijitale geçişi ve bölge gazetelerinin tek internet altyapısında toplanarak gelirlerinin artırılmasına dönük eğitimler verilmesi beklenmektedir. Oluşturulacak internet haberciliğinde Batman ilindeki gazetelerin de yer alması sağlanacaktır. Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu desteğiyle iki bin yirmi bir yılı Kasım ayında Batman Mezopotamya Otel'de iki günlük yerel basını güçlendirme eğitimi düzenlenmiş olup Batman Çalışan Gazeteciler Derneği ev sahipliğinde düzenlenen eğitimde Profesör Doktor Özcan Yağcı ve Doçent Erkan Saka tarafından internet gazeteciliği, yerel basın dili ve gazetelerin sosyal medya hesaplarını güçlendirme teknikleri alanında eğitim verilmesi sağlanmıştır. Faydalı ve verimli geçen eğitim programı dernek üyelerinin eksiksiz katılımı ile tamamlanmıştır. Pandemi nedeniyle üç yıldır toplanamayan Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında Trabzon ilinde toplanmış olup Türkiye basınının sorunlarının görüşüldüğü toplantıya Batman'ı temsilen Batman Çalışan Gazeteciler Derneği Başkanı Ercan Atay katılmıştır. Batman Belediyesi karşısı Asya İş Merkezi'nin ikinci katında kiraladığımız iki dairenin birleşiminden oluşan ofisin bir bölümü Batman Çalışan Gazeteciler Derneği'ne tahsis edilmiş olup yeni dönemde dernek faaliyetleri için kullanılacaktır. iki bin yirmi iki yılının on Ocak Gazeteciler Günü'nde bu dairede gazeteci meslektaşlarımız için kokteyl programı ve eğlence etkinliği de düzenlenmiştir. iki bin yirmi iki bin yirmi iki yılı faaliyet raporunu okudum. Teşekkür ederim.
Federasyon beş il, Bursa, Konya, Antep, Batman'dan oluşan yani kurucu üyeler olarak biz kurduk. İnternet e, Gazetecilik Federasyonu'nun faydaları nedir? E, bir, e, bütün Türkiye'deki e, internet gazetecileri bir çatı altında toplayıp bir haber merkezi oluşturup, altyapısını oluşturup ondan sonra aradaki Google e, ve diğer sosyal medya reklamlarını aradan çıkarıp direkt reklam alıp e, kendi internet sitelerine e, vermesini sağlayacaktır. Bu Aralık ayında kuruldu. Daha yeni kurulma aşamasında olduğu için evraklar tamamlandıktan sonra beş kurucu ile birlikte gelip Batman'da ve bütün Güneydoğu illerinde, daha doğrusu bütün Türkiye'den bizi Güneydoğu ilgilendirdiği için Güneydoğu illerinde bize seminerler verecek. Bizim altyapımızı güçlendirecek, internet sitelerinin altyapısını güçlendirecek. Dolayısıyla aradaki komisyoncuları çıkarıp direkt e, federasyona verilecek reklamlar e, tıklama sayısına göre ve görüntüleme sayısına göre e, kar payı dağıtılacak e, İnternet sahipleri, gazetecilerine. E, bunun için yeni bir başlangıçtır. Eğer bu sistem olursa ki olacak, tutarsa e, artık e, önümüzde internetten çok çok daha fazla para kazanmış olacağız. Bunun çalışmaları sürüyor ama önümüzdeki e, aylarda, yani Mart ayının ortalarında e, kurulan federasyon üyeleri ve teknik elemanlar gelip bize burada eğitim verecek, anlatacaklar, daha detaylı anlatacaklar. Orada daha fazla bilgileneceğiz. Teşekkür ederim.
Batman Çalışan Gazeteciler Derneği Olağan Genel Kurulu yirmi altı Şubat iki bin yirmi iki. Yönetim Asil: Ercan Atay, Hasan Miroğlu, Mansur Obut, Nimet Dal, Osman Seyrek, Mehmet Şükrü Yıldırım, Mehmet Şirin Yılmaz. Yönetim Yedek: Ömer Erdal Erdoğan, Adnan Ayaz, Ahmet Işık, Sefa Ayaz, Abdülaziz Karataş, Veysi Çam, Orhan Turan. Denetleme Kurulu Asil: Mehmet Selim Toprak, Yüksel Çiftçi, Fazıl Sezer. Yedek: Aytekin Dal, Mehmet Zeki Emrak, Mehmet Yaşar Obut. Üst Kurul Delegeleri: Ercan Atay, Hasan Miroğlu, Mansur Obut, Hatice Türkan.
Hayırlı olsun. Tabii burada yaptığımız bazı eksiklikler var aslında. Bu eksikleri de Sayın Başkanımıza e, toplantıda dile getirdik, anlattık. Umuyoruz ki bu yeni e, dönem, yeni e, yönetimle beraber çok daha faal, daha aktif bir e, cemiyeti e, önümüzdeki günlerde, aylarda yaşayacağız. Ben bu alanda hem şahsım hem de yönetim adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.